İzmir'de öyle bir yere geldik ki kuru fasulyenin şahını yemeye geldik. Hulusi Kentmen'i yatağından kaldıran kuru fasulyeye geldik. Uğur'cum hadi gel beraber birlikte kuru fasulye yiyelim.
Hadi gel.
İzmir'de 2006 yılında kurulmuş tam bir aile işletmesi. Bir taraf Rizeli, bir taraf Erzurumlu. Pilavın rengine baktığımızda hafif sarımtıraklık görüyorsunuz. Bu da o özel tereyağdan geliyor. Şöyle bir tadına bakalım. Trabzon tereyağının tadı buram buram geliyor. Gerçek bir yöresel lezzet. Tane tane bakın. İspir şekerli kuru fasulyesi. Görsel olarak harika. Bir de tat olarak bakalım. İlk defa tadıyorum.
Kral bunu böyle banacaksın.
Gerçeği bu. Bu şekilde yenir bu. Böyle bak.
Çok, çok özür dilerim.
Böyle alırsa.
Bunu da ben dipnot olarak yazıyorum.
Rize kavurmamıza da bakalım. Tadına bakıyorum sizin için. Hakkınızı helal edin. Et yıkılıyor yalnız ha.
Rize kavurma abi. Neyden bahsediyorsun?
Et yıkılıyor abi. Şöyle cacığımızdan da yiyelim.
Kendine geldin değil mi? Yüzün gülmüyordu be yolda. <laughs> Yüzün gülmüyordu. Gördüm seni.
Vallahi inan ben bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmiyordum.
İnanılmaz bir fasulye bakın. Ne eşim yapabilir ne annem yapabilir.
Yenge kız mısın yalnız? Ara.
Aramızda kalsın, çaktırma. Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Sütlaçımız da çok harika gözüküyor. Karadeniz usulü. Baksanıza şu kıvama. Harika gözüküyor.
Aa, ben de tatlı söyleyeyim.
Evet abi.
Ustam tatlı var mı?
Sütlaçı bitirdik abi.
<laughs> Ya sen var ya şanssız insansın. Ben de şundan alayım bari ya birazcık.
<laughs> Abi tadına bak. Abi yemek uçuyor. Halen daha götürüyor ya. Tam bir fiyat performans yeri. Lezzetiyle, temizliğiyle, muhteşem işçiliğiyle şu fiyatlara başka bir yerde bu lezzeti tadamazsınız.